Ali Serter'le bugünün gündemi. Meclis Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı H S K ve RTÜK üye seçimi mesaisine başlıyor. Numan Kurtulmuş'un görev süresinin dolması nedeniyle yirmi sekizinci dönem ikinci devre Meclis Başkanlığı seçimi için süreç Mayıs ayında işleyecek. Başkanlık için bir yasama döneminde iki seçim gerçekleştiriliyor. İlk seçilenin görev süresi iki, ikinci devre için seçilenin görev süresi o yasama döneminin sonuna kadar devam ediyor. Meclis Başkanı seçiminin birinci ve ikinci turlarında üye tam sayısının üçte iki çoğunluğu yani dört yüz oy, üçüncü turda ise salt çoğunluk olan üç yüz bir oy aranacak. Üçüncü oylamada da salt çoğunluğun sağlanamaması halinde en çok oy alan iki aday için dördüncü oylama yapılarak bu oylamada en fazla oy alan üye Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiş olacak. Meclis Hakimler ve Savcılar Kurulu üye seçimi için alt komisyon kuruldu. Alt komisyon, aday adaylarının başvuru şartlarını taşıyıp taşımadıklarının tespit edilmesi ve seçim evrakının hazırlanması çalışmalarını yürütecek. yirmi dokuz Nisan'a kadar raporunu tamamlayarak Anayasa ve Adalet Komisyonları üyelerinden kurulu Karma Komisyon'a sunacak. Karma Komisyon altı Mayıs'ta toplanarak Genel Kurul tarafından seçilecek beş üyenin üç katı sayıda adayı belirleyecek. Hakimler ve Savcılar Kurulu seçimlerinde nitelikli çoğunluk birinci turda dört yüz, ikinci turda üç yüz altmış oy aranacak. RTÜK seçimleri ise gizli oyla yapılacak ve oylamada toplantı yeter sayısı olmak kaydıyla en çok oy alan adaylar seçilmiş sayılacak.
İstanbul'da meydana gelen deprem, terörsüz Türkiye süreci, Eurofighter tedarikinde son durum ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Başpiskoposu'nun açıklamaları. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı yaptı. Masada gündeme ilişkin birçok kritik başlık vardı. Bakanlık kaynakları İstanbul'da meydana gelen depremler sonrası bölgedeki tüm komutanlıkların aktif hale geldiği ve alarm durumuna geçtiğini anlattı. Irak'ın kuzeyinde terör örgütünün barınma alanlarına atılan ve teröristlere teslim olmaları çağrısı yapılan bildirilerle ilgili ise terörsüz Türkiye sürecine işaret edildi. Bildirilerin Türkçe, Kürtçe ve Arapça hazırlandığı anlatıldı. Toplantıda Eurofighter tedarikinde son durumda ele alındı.
Bizim şu ana kadar Almanya ile görüşmemiz olmadı. Sürecin en başından bu yana muhatabımız olan İngiliz makamları tarafından bize resmi olarak iletilen olumsuz bir husus bulunmamaktadır.
Bakanlık kaynakları Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Başpiskoposu'nun açıklamalarına ise sert tepki gösterdi. Kıbrıs Türk halkını ada topraklarından hiçbir gücün çıkarmaya muktedir olamayacağının altı çizildi.
Unutulmamalıdır ki Kıbrıs hiçbir zaman bir Rum adası olmamıştır. Buna benzer düşüncedeki planların hayata geçirilmesi mümkün değildir ve buna müsaade edilmeyecektir.
Suriye'deki son duruma ilişkin Tişrin Barajı'nın Suriye yeni hükümetine teslimi konusunun yakından takip edildiğini belirten bakanlık kaynakları, Suriye'de teşkil edilmesi planlanan Birleşik Harekat Merkezi'ne yönelik ilgili ülkelerin katılımıyla teknik toplantıların devam ettiğini açıkladı. Ayrıca Hava Harp Okulu'nun taşınacağı iddiaları ve Peç olayı ile ilgili asılsız ve yanıltıcı iddia ve söylemlere ilişkin yasal sürecin başlatılacağı ve takip edileceği vurgulandı.
Dünya Bankası tahminini yükseltti. Türkiye ekonomisi beklenenden daha fazla büyüyecek. Dünya Bankası, Avrupa ve Orta Asya Ekonomik Güncellemesi raporunu yayımladı. Rapora göre Türkiye ekonomisinin bu yıl yüzde üç virgül bir, iki bin yirmi altıda ise yüzde üç virgül altı büyümesi bekleniyor. Bankanın Ocak ayındaki tahmininde ise Türk ekonomisinin bu yıl yüzde iki virgül altı büyüyeceği öngörülmüştü. Raporda Avrupa ve Orta Asya'da gelişmekte olan ekonomilerdeki büyümenin yavaşlamasının beklendiği belirtildi. Dış talebin zayıflaması ve Rusya'daki büyümenin yavaşlaması nedeniyle bölge ekonomisinin bu yıl ve gelecek yıl yüzde iki virgül beş büyümesinin öngörüldüğü aktarıldı. Raporda dış talep ve Rusya'daki yavaşlamaya bağlı olarak bölge ekonomisinin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda yüzde iki virgül beş büyümesinin beklendiği belirtildi. Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkelerinde ise büyüme tahmini yüzde iki virgül altıya yükseltildi. Dünya Bankası'nın Sahra Altı Afrika'ya yönelik büyüme tahmini de bu yıl yüzde üç virgül beş oldu.
İnternet tabanlı uygulamalarda problem yaşanmadığını vurguladı. Sesli aramalarda yedi kat artış yaşandı dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, deprem anında telefon hatlarında yaşanan aksaklığa yönelik G S M operatörü yetkilileriyle görüştü. Toplantının ardından açıklama yaptı. Bakan Uraloğlu, deprem sonrası iletişimde ciddi yüklenme olduğunu söyledi. Mevcut aramaların yüzde yetmiş beşi karşılandı dedi. Web ve internet tabanlı aramalarda ise artış olmasına rağmen bir sıkıntının yaşanmadığını ifade etti. C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayının ardından yirmi birinci olağanüstü kurultayı da davalık oldu. C H P'liler mahkemeye başvurdu, iptal davası açtı. Kurultay delegeleri Hatip Karaarslan ve Yılmaz Özkanat tarafından açılan davada son kurultayın yok hükmünde olduğu savunuldu. Şaibe vurgusu yapıldı. dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihli olağan kurultay başta olmak üzere C H P İstanbul İl Kongresi gibi süreçler, akçeli ilişkiler, hukuka aykırı uygulamalar ve demokratik iradeyi sakatlayan müdahalelerle gölgelenmiştir. Bu kurultaylarda alınan kararlar yok hükmündedir. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde alınan olağanüstü kurultay kararı hukuken geçersizdir. Çünkü bu kararı alan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, dört beş Kasım iki bin yirmi üç kurultayında şaibeli bir şekilde genel başkan ilan edilmiş ve yetkisizdir. Kurultayda meşruiyeti tartışmalı bir şekilde seçilmiş olan doğal delegeler, fiilen engellenen adaylık süreçleri, delegelere yapılan baskılar ve oylamaların gizliliğine gölge düşüren uygulamalar bu sürecin demokratik meşruiyetini tamamen ortadan kaldırmıştır.
Dava dilekçesinde ayrıca İstanbul İl Kongresi'nde seçilen delegelerin hukuki geçerliliği olmamasına rağmen oy kullandıkları iddia edildi. Delegelere dayatılan listeler ve gözetlenen oy kullanımı siyasi hayatımızda kara bir leke olarak yerini almıştır ifadeleri kullanıldı. İşkur, istihdamın korunması ve artırılması için kadın, erkek, genç veya engelli demeden vatandaşların iş gücü piyasasına kazandırılması amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda İşkur Gençlik Programı'yla seksen iki binden fazla öğrencinin kariyer yolculuğu başladı. Programa katılan öğrencilere günlük bin seksen üç lira nakdi destek sağlanıyor. Üniversite öğrencilerinin mezuniyetleri sonrasında iş gücü piyasasına geçişlerini kolaylaştırmak için hayata geçirilen programdan bugüne kadar seksen iki bin beş yüz yetmiş öğrenci yararlandı. Programa dört yüz otuz yedi bin iki yüz on beş öğrenci başvurdu. Programda en fazla başvurunun yapıldığı il yirmi beş bin iki yüz otuz dört ile Ankara olurken bunu İzmir, İstanbul, Konya, Erzurum, Sivas, Kayseri, Antalya ve Samsun izledi. Programa başvurular İşkur Gençlik Platformu, İşkur Mobil Uygulama ve E-Şube, Alo yüz yetmiş ve Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlükleri ile hizmet merkezleri üzerinden yapılabiliyor.
Depremle ilgili saniyeler önce bildirim yapıyor. İstanbul'da peş peşe olan sarsıntılar gözleri Türkiye'nin deprem gerçeğine çevirdi. İzmir'de yaşayan elektrik elektronik mühendisi Kürşat Yurdagül ve ekibi de afetlerin verdiği hasarın önüne geçmek için deprem erken uyarı sistemi geliştirdi. Sistem hem deprem öncesi binaların elektrik, su ve doğal gazlarının kesilmesi gibi güvenlik tedbirlerine olanak sağlıyor, hem de insanların önlem alması ve kaçması için de ikazda bulunuyor. Yerli ve milli imkanlarla yapılan cihaz bazı kamu kuruluşlarının binalarında kullanılıyor. Kapadokya'yı son on yılda beş milyona yakın turist kuş bakışı seyretti. Dünyada sıcak hava balonculuğunun merkezi kabul edilen Kapadokya'da son on yılda dört milyon yedi yüz altmış beş bin iki yüz kırk turist balon turlarıyla bölgeyi keşfetti. Peri bacalarının yanı sıra kayadan oyma tarihi mekanlarıyla yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken Kapadokya her yıl milyonlarca ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bölgede turist hareketliliği de son yıllarda artmaya devam ediyor. Bölgedeki doğal ve tarihi güzellikleri keşfeden turistler özellikle sıcak hava balon turlarına ilgi gösteriyor. Hava koşullarının uygunluğuna göre yılda ortalama iki yüz yirmi gün uçuş yapılabilen bölgede günde yüz elli altı sıcak hava balonu gökyüzünü renklendiriyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü verilerine göre de son on yılda dört milyon yedi yüz altmış beş bin iki yüz kırk turist sıcak hava balon turlarına katılarak Kapadokya'yı kuş bakışı izledi. altı kişinin öldüğü bungalov faciası davası yeniden görülecek.
Kırklareli'nin Demirköy ilçesinde beş Eylül iki bin yirmi üçte su baskını sonucu tesisteki bungalovlar sürüklendi. Üç gün süren arama çalışmalarında altı kişinin cansız bedeni bulundu. Felakete ilişkin sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde karar duruşması görüldü. Tutuklu sanık işletme sahibi Bülent Bayrak, bilinçli taksiyle öldürme suçundan on bir yıl üç ay hapis cezası aldı. Davada iki tutuklu sanık yedi yıl altışar ay hapis cezası alırken bir sanıksa beraat etti. Gerekçeli karar sonrası ölenlerin yakınları karara itiraz ederek istinaf mahkemesine başvurdu. Mahkeme, cezaların az olduğu ve ceza indirimi uygulanmaması gerektiği gerekçesiyle kararı bozdu. Dava dosyası yeniden görülmek üzere Kırklareli ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. beş Eylül iki bin yirmi üçte meydana gelen selde Rahile Şimşek ve Suna Duman'ın, altı Eylül'de Ümit Solmaz'ın, Selman ve Mihriman Bağışlar'ın, yedi Eylül'de ise Ahmet Baki Şimşek'in cansız bedeni bulunmuştu.
Pakistan tüm ticareti askıya aldı. Hindistan uçaklarına hava sahasını kapattı. Savaş söylemleri yeniden yükseldi. Nükleer güçler karşı karşıya geldi. Salı günü Keşmir'de silahlı kişiler Hint turistlere ateş açtı. yirmi altı kişi hayatını kaybetti, en az on yedi kişi yaralandı. Hindistan Başbakanı Narendra Modi saldırıdan Pakistan'ı sorumlu tuttu. Terör gruplarını desteklemekle suçladı. Saldırıyı üstlenense Direniş Cephesi isimli grup oldu. Hindistan'da yasaklı Leşker-i Tayyibe'nin uzantısı olan grup, turistlerin değil Hint güvenlik güçlerinin hedef alındığını açıkladı. Saldırıya ilişkin bin beş yüz kişi gözaltına alınırken Pakistan ve Hindistan arasında gerilim tırmandı. Hindistan hükümeti Pakistan'a karşı çeşitli kararlar aldı. Onlardan biri iki ülke arasındaki su paylaşımı anlaşmasının askıya alınması oldu. Bunları Hindistan'ın çeşitli bölgelerindeki protestolar izledi. Pakistan'da ise Hindistan'ın su anlaşmasını askıya almasına karşı protestolar vardı. Hindistan'ın iddialarını reddeden Pakistan misilleme yaptı. Hindistan'la tüm ticareti askıya aldı. Hindistan'ın tüm hava yollarına hava sahasını kapattı. İslamabad yönetiminden yapılan açıklamada Modi'nin sözlerine de yanıt verildi. Ülkenin egemenliğini ve güvenliğini tehdit edenlere gerekli yanıtın verileceği vurgulandı. Pakistan Savunma Bakanı ise Hindistan'ın saldırı hazırlığında olduğu istihbaratını duyurdu. Farklı şehirlere terör saldırısı yapılacağı bilgisini aldık dedi. Hindistan'ın böyle bir adımını ödetiriz açıklamasını yaptı. A B D'dense gerilimi tırmandıran bir destek geldi. Başkan Donald Trump sosyal medyadan A B D terörizme karşı Hindistan'ın yanında dedi. O açıklamaya İsrail Başbakanı Netanyahu da katıldı. İsrail Başbakanı Gazze'de yaptığı soykırımı unutmuş olacak ki Keşmir'deki saldırıyı barbarca olarak niteledi, Hindistan'a tam destek verdi. Nüfusunun yüzde doksanı Müslüman olan Keşmir'in yüzde kırk beşi Hindistan'ın, yüzde otuz beşi Pakistan'ın kontrolünde bulunuyor. Bölgenin yüzde yirmisine ise Çin hakim durumda. Hindistan ele geçirdiği bölgeleri Jammu Keşmir Eyaleti adı altında kendine bağladı.
Japon torpidolarıyla Pasifik'in derinliklerine gömüldü. Kalıntıları yarım asır sonra gün yüzüne çıktı. Ancak seksen yıl önce İkinci Dünya Savaşı'nda batan Amerikan uçak gemisi U S S Yorktown sıra dışı bir keşifle yeniden gündeme geldi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Hawaii açıklarında bulunan enkazda bir otomobile rastlandı. Uzmanlara göre bu tür araçların savaşta kullanılan bir uçak gemisinde bulunması son derece sıra dışı. Donanma tarihçileri İkinci Dünya Savaşı döneminde A B D uçak gemilerinde şahsi araç taşındığına dair hiçbir kayıt olmadığını belirtiyor. Araştırmacılar aracın sahibi olabilecek kişiler arasında iki ismi ön plana çıkarıyor. Tümamiral Frank Fletcher ve Yorktown'un komutanı Yüzbaşı Elliot Buckmaster. Fletcher gemiyi komuta ettiği dönemde kendi aracının güvertede hazır bulundurulmasını talep etmiş olabilir. Ancak bununla ilgili resmi bir belge günümüze ulaşmış değil.
Ali Serter'le bugünün gündemi.